Merhaba, bu eğitimimizde Apple'ın SwiftUI framework'ünü öğreneceğiz ve SwiftUI ile yeni arayüzler geliştireceğiz. Öncelikle SwiftUI'nin ne olduğunu öğrenerek başlayalım. SwiftUI iki bin on dokuz yılının sonunda ilk defa duyurulan, tamamıyla daha önce bildiğimiz ve kullandığımız UIKit'ten farklı bir yapıya, farklı bir çatıya sahip olan bir framework'tür. Daha öncesinde UIKit kullanırken birçok arayüz tasarımında storyboardları tercih edebiliyorduk ya da kodlarla tasarım yapabiliyorduk. Burada ise herhangi bir storyboard yapımız artık bulunmuyor. Herhangi bir constraint yapımız artık bulunmuyor. Tamamıyla geliştirmelerimizi kodla yapacağız. Ancak kodla yapmamıza rağmen UIKit üzerinde yapmış olduğumuz geliştirmelerden çok çok daha kolay, çok çok daha az kod yazarak ve çok daha esnek ve dinamik arayüzler geliştirebiliyoruz. SwiftUI, iOS on üç, macOS'un Catalina versiyonu, Xcode'un on bir versiyonu ve Swift'in beş versiyonlarından sonrasında destekleniyor. Yani siz bir SwiftUI projesi geliştirirken çalıştıracak olduğunuz cihazın versiyonu en az iOS on üç olmalıdır. Geliştirmelerimizi yaparken yine Swift dilini daha önce bildiğimiz birebir özellikleriyle aynı şekilde kullanacağız. Sadece burada bir U I framework'ü geliştirildi ve bu U I framework'ü üzerinde geliştirmeler yapacağız. Ancak şunu göreceğiz ki UIKit'ten çok farklı bir yapı ve mimari bulunuyor. Artık storyboardlar hayatımızda yok. View controller'lar hayatımızda yok. Constraint diye bir kavrama ihtiyacımız yok. Tamamıyla hayatımızdan çıkmış durumda. Burada amaçlanan UIKit'in bu karmaşık yapısından tamamıyla uzaklaşarak daha basit, daha yapısal ve esnek bir tasarım oluşturabilmeyi sağlamak için geliştirilmiş bir framework aslında SwiftUI. SwiftUI ile beraber geliştirmeler yaparken biz SwiftUI'nin yanında Property Wrapper mantığını da kavrayacağız ve bu Property Wrapper'larla birlikte SwiftUI'nin nasıl iç içe çalıştığını, iç içe geliştirmeler yaptığımızı öğreneceğiz. Ve tüm bu geliştirme sürecinde Xcode üzerinden hızlı bir şekilde nasıl geliştirme yapıyoruz bunları göreceğiz. Daha öncesinde storyboardlar kullanarak yapmış olduğumuz değişiklikleri storyboard üzerinde görebiliyorduk. Yerleşim düzenini storyboard üzerinde görebiliyorduk. Ancak şimdi herhangi bir storyboard ya da görsel bir ortam olmadığı için tamamını kodla yazacağız.
Burada da bize kodla geliştirdikten sonra çalıştırma ve geliştirme süreçlerini hızlandırabilmek için sağlanmış olan bir preview ekranı bulunuyor ve bu preview ekranının detayları, nasıl kullanıldığı ve işimize nasıl yarayarak bizim proje geliştirme sürecimizi nasıl hızlandırdığını göreceğiz. Şimdi adım adım geliştirmelerimize başlayalım.